Kuş gibi de taş başına oturdum da nazlı yar. Ben derdimi cümle aleme yetirdim de neydek yar. Gel vefasız biraz merhamet eyle de neydek yar. Senin için de ben aklımı yitirdim bu sene, bu sene, bu sene. Zalim eller bu sene, bu sene, bu sene. Nasıl edek bu sene, bu sene. Senin için de ben aklımı yitirdim bu sene, bu sene, bu sene. Zalim eller bu sene, bu sene.